Merhaba Yazgi Mutfağı izleyenleri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle yepyeni bir tarifle karşınızdayız. Tarifimizin adı kadayıflı paşa sarma. Kadayıflı paşa sarmamız için gerekli olan iki yüz gramlık bir kadayıfımız var. Bu marketten hazır böyle kutuyla aldım ben, kavrulmuş olarak. Bunu, bunu tavaya alacağım. İçerisine iki yemek kaşığı şeker, toz şeker, bir yemek kaşığı tereyağı koyarak kavuracağım. Muhallebisi için ise bir litre sütüm var. bir buçuk su bardağı unum, bir buçuk su bardağı ise şekerim var. Bunu muhallebi kıvamına getireceğim. Muhallebi kıvamına getirdikten sonra yüz elli gram margarin ve bir paket şekerli vanilin içine atacağım. Mikserle çırpacağım. Biraz da cevizim var. Bu tercihe bağlı. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Haydi yapımına başlayalım. bir litre sütümü tencereme alıyorum. Altı yanık değil şu anda. Önce biraz hepsini karıştıracağım. Unumu ilave ediyorum. Şekerimi de ilave ediyorum. Şimdi bunların üçünü güzelce karıştıracağım. Tamamen birbiri içerisine geçtiklerinde ocağımın altını yakacağım. Orta hararetle ateşli, ateşle kontrollü olarak pişireceğim. Birbirine hepsi karıştı. Onun için ocağımın altını yakıyorum. Yağımı tavama aldım. Biraz eridikten sonra kadayıflarımı döküyorum içerisine. Kadayıflarımı biraz bununla harmanlayacağım. Şekerimi de katıyorum. Bunları biraz ısıtacağım üçünü. Kadayıfımız tava ısınınca birazcık böyle kızartmaya başlayınca altını kapatıyoruz. Bunu tepsiye diz-, dizeceğiz şimdi. Tepsiye yayacağız. Kadayıflarımı tepsimin dibine yayacağım. Sonra bunu iyicene eşit şekilde tepsimin dibine yayıp sonra üzerine muhallebiyi dökeceğiz. Muhallebim oldu. Kıvam aldı. Şimdi altını kapatıyorum. İçerisine margarinimi ve vanilinimi koyuyorum. Vanilini altını kapattıktan sonra koymamız gerekiyor. Öncesinde koyarsak o zaman acı, acı yapıyor, acımsı yapıyor. Şimdi altı kapalıyken bunu margarini eriyene kadar şöyle karıştıracağım. Sonra mikserle çırpacağım.
Muhallebimizi çırptık. Şimdi tepsimize yayacağız. Muhallebimi tepsime döküyorum. Sırayla. Her yeri eşit gelecek şekilde yaydırmaya çalışıyoruz. Muhallebimi şöyle kaşığımla düzeltiyorum. Önce oda koş-, oda sıcaklığında birazcık soğumasını bekleyeceğim. Sonra dolapta bir saat dinlendireceğim. Tamamen soğuyunca keseceğim. Tatlımızı dolapta dinlendirdik. Benim vaktim vardı. iki saate yakın dinlendirdim. Sizin vaktiniz yoksa bir saatte yeterli. Şimdi dilimliyorum. Boyuna üçe keseceğim. Bu şekilde de üçe keseceğim. Dilimlediğim parçaların ortasına ceviz koyuyorum. İyi, iri kıyılmış cevizlerim. Sonra en zor kısmı bu kenardakiler. Şöyle kenardan katlıyorum. Ceviz koyuyorum. Hatta biraz benimkinde kadayıflarım fazla geldi. Kadayıfından da ortasına buradan alıp koyacağım. Sonra şöyle iki ucundan tutarak kıvıttırıyorum ve tabağıma alıyorum. Evet sevgili izleyenler, kadayıflı paşa sarmamız hazır yemeğe. İnşallah sizler de yapıp beğenir ve yersiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Yazgi Mutfağı'na abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.